Çivril Belediye Başkanımız Niyazi Buran'la beraberiz. Başkanım, e, öncelikle evet. merhabalar. E, bir ışık fügelimizde bir projemiz var. E, bir de Millet Bahçesi projemiz var. İlk önce bunlardan bahsedelim. E, bir de en son e, Çivril'in ısınmasıyla alakalı bir projemiz var. Detayları sizden dinleyelim. E, şimdi ısınma ile ilgili proje dediğimiz doğalgaz projesi. Evet. yıllardır beklenen bir hizmet. Çevril'de maalesef göğüs hastalıkları ile ilgili rahatsızlıklar yıllardan beri çok fazla. Bunun sebebi burada hava kirliliğinin kış aylarında çok yoğun bir şekilde hissedilmesi. Biz de seçim vaatlerimizin arasındaydı. Sayın Cumhurbaşkanımız da kendileri söz verdiler. Şirilimizin bir mahallesine taşımalı sistemle doğalgaz 2019 yılı sonu itibariyle geldi. Ee, i̇nşallah bu yılda 2021 yılının Ocağı'nın 27'sinde BOTAŞ tarafından e, doğalgaz boru hattının Batlan'dan Çivri'ye getirilmesine için ihalesi yapıldı. Önümüzdeki günlerde kazma vurulacak ve Çivri'mize e, doğalgaz boru hattı gelecek. Bu esnada da yatırımcı firma Denizli Enerji firması e, şehir içi kazılarını başlayıp Önümüzdeki kış e, mevsiminde çiğlimizin yine bir kısmına doğalgaz arzını sağlayacağız ve bu yatırım böyle devam ederek önümüzdeki 5-6 yıl içerisinde Çevril Merkez, Haydan, iyidir, Kızılca Çöğütmen Tış mahallelerimizde doğal gazımızı hemşehrilerimizin kullanımına sunacağız. Bu sayede hava kirliliği ortadan kalkacak. Hemşehrilerimiz sağlıklı bir şekilde yaşamlarına devam edecekler. Diğer projemiz de bizim vizyon projelerimizden bir tanesiydi. Işıklı Akgöz bu bölgenin sadece Çevril'in değil Denizli'nin Ege bölgesinin bir turizm cazibe merkezi. Evet. E, biz buraya gelen ziyaretçi sayısını arttırmak istiyoruz. E, buradaki sosyal e, ihtiyaçları karşılayacak e, mekanları da e, yapmayı hemşehrilerimize vaat etmiştik. Bu konuda da Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın nezdinde girişimlerde bulunduk. Sayın Bakanımız e, sağ olsun e, AK Parti Grup Başkan Vekilimiz Cahil Özkan Bey, milletvekillerimizin destekleriyle de e, TOKİ'ye millet bahçesi için ihale dosyasını hazırladı. IŞİD bir millet bahçesi inşa edilecek ve yine bu bölge insanımız o millet bahçesinden, Işıklı'dan, o sudan, o güzelliklerden istifade edecekler. Bir diğer projemiz Işıklı Gölü. Beydilli mahallemize sahili olan Işıklı Gölü'nde bir Nilüfer şöleni sunuluyor her gün. Ve bu Nilüfer'i seyretmek isteyen, yerinde görmek, fotoğraf çektirmek isteyen hemşehrilerimiz teknelerle gölde gezinti yapıyorlar. Biz de Çil Belediyesi olarak göl kenarına bir taşınmaz satın aldık. Yine yukarıdan bir hazine arazisine lavanta dikimi gerçekleştirdik. Ormanla da görüşmelerimiz tamamlandı. O bölge bir mesire alanı inşa edeceğiz. Lavanta bahçemiz, oradaki restoranlar, sosyal tesisler ve GK'ya sunduğumuz projenin kabul edilmesiyle de alışveriş noktalarıyla orada bir merkez oluşturup göle Nilüfer'i gezmeye gelenler Nilüfer mevsiminde. Diğer sezonda da o gölün manzarasından bir taraftan attığım o güzel e, tabiat parkı e, doğasından istifade edecekler. E, gölümde o güzel manzarasını seyredecekleri bir mesire alanını şehrimize kazandırmak evet. istiyoruz. Peki başkanım, e, kampçılar falan geliyor mu buraya Akta'da? Evet. E, bir de Dinar yolu üzerinde e, Işıklı Gölümüz e, evet. yolla alakalı bir şey var mı? Turizmi biraz daha canlandıracağız evet, ama e, tam bilmiyoruz orayı. Yol tabii siz de biliyorsunuz evet. biraz sıkıntılı. Çevir Dinar arasındaki yolun da Önümüzdeki günlerde ihalesi yapıldığında biz yine müjdemizi hemşehrilerimize vermek istiyoruz. Çünkü bir mahkeme süreci var. Evet. Bu Süreç sonlandı. İnşallah o yolda yapıldığında İzmir'den Antalya'ya, Manisa'dan Balıkesir'in içlerinden Antalya'ya geçmek isteyen hemşehrilerimiz bu rotayı kullanıyorlar. Çin üzerinden, Dinar üzerinden Antalya'ya geçiyorlar evet. ve bu güzergahta böyle bir mesire anlamında çok fazla turist çekecek. Tabi bizim sadece turizme ödülü projelerimiz bunlar. Özdemirci Mahallemizde bir mezarlık var, Balbal Mezarlığı. Bir rota hazırladık bu master planımızın içerisinde. Oradaki bir şifalı suyumuz var Özdemirci Mahallesi'nde, bir şifalı çeşme. Yıllardan beri yurdumun dört bir köşesinde insanlar gelip orada şifa bulmak için o sudan ısrar ediyorlar. Evet. Oradaki çeşmede bir düzenleme yapmak istiyoruz. Sonrasında Kanun Sultan Süleyman'ın Rodos seferine giderken üzerinden geçtiği bir köprümüz var. Menderes üzerinde. Çıkar, evet. Kavakköy mahallemizde. Tabi o köprü yıllar içerisinde biraz zarar görmüş, yıkılmış. O köprünün restore edilmesiyle ilgili karayollarına projemizi sunduk. O köprü inşa edildiğinde, restore edildiğinde o bölgede yine bir mesire alanı oluşturacağız. Yani deniz tarafından gelen ziyaretçilerimiz, Özdemirci mezarlıkları, e, ee, yine Özdemir'in şifalı çeşmesinden içecekleri suyla Kavakköy'deki o e, derman köprüsünden geçecekler. O köprüden geçen muhakkak derdine bir derman bulur. sonrasında da Beyce Sultan Hüyü'nde e, bizim çivrilimizin Milattan önce 5000 yıllara dayanan ilk yerleşimlerini görecekler. O günden bugüne kadar 40 katmanlı bir şehir Beyce Sultan. Oradaki kazılarımızla Yılın 12 ayı devam edecek. Kültür Bakanlığımızda yaptığımız görüşmelerde 12 aylık kazı çalışmaları şu an itibariyle başladı. Şimdi de uğrasanız kazı çalışmaları devam ediyor. Orayı da turumuzun içerisine alıyoruz. Sonrasında biraz önce bahsettiğimiz Işıklı Akköz'deki millet bahçesi ve Sığır Kuyruğu Yaylamız. Milli Parklarla da görüşmemizi yaptık. O bölgede yapacakları lavabolar, tuvaletler, mescit, kameralarla Sığır Kuyruğu Yaylamızın ulaşım için yolunda da bir düzenleme yapacağız. Sığır kuyulu yaylamızdan da Tokalı Kanyonu'na geçiş için e, yine orada bir düzen yol düzenlemesi yapıyoruz. Tokalı Kanyonu 5-6 saatlik bir e, parkur. E, adrenalin tutkulu bütün e, gençler özellikle çok tercih ediyorlar. Grup grup geliyorlar. E, o Tokalı Kanyonu'ndan geçip Mahallemize geleceğiz. Orada da bir evet. şelalemiz var. E, bir doğal güzellik. O şelalemizin olduğu yerde Büyükşehir Belediye Başkanımız, Osman Başkanımızın yapmış olduğu Güzel bir tesis var. Bu tesisle misafirlerimizi ağırlayacağız. Sonrasında da Beydili'de gölün kenarındaki o Nilüfer Bahçemiz mesire alanımız e, ve gölden tekneye binip karşıdan sunduğumuz tren stasyonumuza e, geçirmek istiyoruz. Evet. E, o da tekneyle ilk defa yapılacak bir güzergah. E, Karşıyaka'ya geçer gibi veya İstanbul'da Anadolu Üsküdar'dan Baştaş'a evet. geçer gibi düşünün. Beydili'den sunduğumuz mahallemize bir e, tekne güzergahı olacak. O projemiz artık e, net değil ama o da hayalimiz diyelim. Belki ikinci döneme bir yatırım mı acaba? <gülüyor> 1882'de <laughs> Çivrili'de bir demiryolu projesi, evet. <laughs> ekonomik hal zamanında yapılmış bir proje. 1989 yılına kadar trenimiz de Çivrili'de çalıştı. İstanbul Denizli Pamukkale Ekspresi'ne biz e, Çivril'den Süttaş'a kadar giderdik. Süttaş'ta evet. o trene binerdik. E, bu hatta 32 kilometrelik hatta çalışan bir trenimiz vardı bizim. Ama 89 yılında ekonomik olmadığı gerekçesiyle bu tren kaldırılmıştı. Bu trenimizi geri getirmek için girişimlerde bulunduk. Kayıkla e, Beydilli'den Sundur Mahallesi'nde tren istasyonuna götürdüğümüz ziyaretçilerimizi oradan trene bindirip tekrar şehirle getirmek istiyoruz. Demiryolu'ndaki e, istasyonumuzdaki binaların restorasyon çalışmaları bitmek üzere. O bölgeye de yapacağımız bir e, peyzaj düzenlemesiyle turizme kazandıracağız. Orada sergi salonları olacak, kafeteryalar olacak. Burada da turumuzu noktalayacağız çevirde. Ee, tabi bunu size kısaca anlattık ama. Evet, uzun bir şey, e, projenin de... ürünü olarak görünüyor galiba. Evet kısa zamanda hem şeylerimizi bu güzelliklerle kavuşturmak istiyoruz. Peki başkanım bir istiklal caddesi olabilir mi? Bunun sonucunda e, işte tren ağları kuruyorsunuz vesaire. Hı -hı. E, neden buraya gelen de e, turistler şöyle ilçeyi bir gezsin? Yani e, İstiklal Caddesi tabii trafiğe kapalı bir cadde. Evet. E, gezi yapılabiliyor. Tabii Çivil'de e, tabii geçmişten yapılaşma bazı alanlarda çok dar olduğu için çarşımız ileride çok dar. Bu şekilde değil de e, ana caddemizi e, o, o şekilde düzenleyebiliriz. Yani bazı zaman dilimlerinde, yaz aylarında belli saatlerde trafiğe kapatabiliriz diye düşünüyorum. Bunlar ileriki dönemlerde uygulayacağımız projeler. Bir de bir meydan projemiz var. E, belediyemizin, şu anki belediyemizin karşısındaki caminin avlusunu, avlu duvarlarını yıkarak e, Çınar'daki camimiz gibi orada halkın istifadesine sunacağız cami avlusunu. Geniş bir meydana dönüştürme projemiz var. E, tabii e, siz de gördüğünüz belediyemiz 1978'de inşa edilmiş. E, maalesef fiziki şartları itibariyle Hemşehrilerimizin ulaşımı çok da kolay değil, merdivenleri evet. çok dik, bina eskimiş ve yeterli değil. Bu nedenle de bir belediye hizmet binası projemiz var. Onu da önümüzdeki günlerde netleştikten sonra hemşehrilerimizle paylaşmak isteriz. Peki, bir de başkanım son bir soru. Kültür Müdürümüz, Turizm Müdürümüz, biliyorsunuz eski belediye başkanımız, tavas evet, Belediye Başkanımız de, Turhan belediye. Veli Bey. Ee, zıpırdan yukarısını düşünecek olursak, şimdi Çal'ın da kendine göre bir e, turizm planı var, Güney'in de kendine göre bir turizm planı var, ee, işte Çivril belediyesinde kendine göre bir e, projesi var. E, bu e, hepsine baktığımız zaman e, projeler gerçekten e, elit, güzel projeler. E, mesela Güney belediyesinin tekne turları var e, barajda. Ee, çok güzel bir proje ve Nisan ayında e, gündeme e, herhalde Başlayacak. başlayacaklar. Ee, şimdi turizm yolu var. Büyükşehir'in yine Irlıganlı'dan Çal'a gelen bir yol. Bu da İstanbul'a bağlayacak. Ee, İstanbul'dan direkt işte Uşak üzerinden daha yakın olduğu için. Ee, böyle bölgede bir turizmle alakalı bir gelişme var. Bana, 2021 olabilir. acaba turizm yılı mı olacak? Çivri... Çal Belediyesi ile ya da Çal ilçesi ile e, birbirine bağlama noktası veya üç bölgeyi buradan gelen vatandaşlar işte buraya dinardan geldikleri zaman çevrilde uğrayıp çevrilden çala çaldan güneye geçme ihtimalleri olabilir mi? Böyle bir proje çıkar mı acaba? E, 2020 deniz yılı dedik. E, malum pandemi nedeniyle sıkıntılı geçen bir yıl oldu. E, böyle iddialı bir söylemde bulunmak istemiyoruz ama bu bölge hakikaten Baklan Çal Bekilli bölgesi Çiril bölgesi Büyük Menderes nehrinin kaynağını oluşturan, sonra suladığı verimli oğlardan oluşan bir coğrafya. Dolayısıyla güzel topraklar, verimli topraklar. Bir biz Özdemir'den başlattık sınırımız olduğu için. Haliyle Baklanda da tarihi ve doğal güzellikleri evet. olan Beşparmak parmak dağları ile oradaki türbeleriyle camileriyle turizm rotasına dahil edilebilecek yerler var. Çavla'da Hafize Ayla Kanyonu var, Dekil'de evet. de var. bütün bunları bir bütün içerisinde değerlendirebiliriz. Ama önce işte bu yap bozuk parçaları gibi herkes kendi, evet, bölgesinde, yapıp sonra netleştirmesi gerekiyor ki sonra bu zincirin halkı evet. oluşturup önce çala sonra baklana sonra çivrile dekil diye bu projeleri dağıtalım. kazanırsak hepimiz kazanalım. Birlikte evet. kazanalım. Bizim de dileğimiz temennimiz budur. Teşekkürler başkanım. Teşekkür.